Merhaba terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. Tarot yorumunuz için sizin adınıza niyet ettim. Kartlarınızı karıştırdım ve hemen çekerek yorumunuza başlıyorum. Bu yorumlar tabii ki kolektif yorumlardır. Herkes için doğru çıkacak ya da herkes aynı enerjide titreşecek diye bir şey söz konusu değil. Şu anın enerjilerinde ve potansiyellerinde ne kadar uygunsanız o kadar faydalanırsınız. Önemli olan belki duymanız gereken bir söz vardır. Farkındalık yaratma, farkındalığınızın artması için belki size yardımcı olur arkadaşlar. Bu şekilde alın ve dinleyin. 7, 8, 9, 10 tane kart çektim. Tabii ki en doğrusunu Yüce Yaradan bilir. Bunlar şu anın enerjileriyle gündeme gelen en yüksek potansiyellerdir. Kartlarınızı hemen şey yapayım. Yerlerine koyalım. Teraziler de çok yoruldular yıllarca. Ama şimdi artık yavaş yavaş hayatınızdaki aydınlanmayı, pozitif gelişmeleri fark etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Belki birazcık daha belki vakti vardır ama çok güzel günler gelecek. Buna inanın. Evet, terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. Şimdi bakın kupa yedilisi çıktı. Hayaller, umutlar, dilekler. Ne kadar çok hayaliniz, umudunuz, dileğiniz var. Ve korkuyorsunuz. Yani bu hayallerin gerçekleşmeme olasılığından korkuyorsunuz. Çünkü bakın burada asa beşlisi çıktı. Hani bu niyetlerimi, hayallerimi elimden alırlar mı? Ben bu hayallere ulaşmak için bu rakipleri elemek zorunda mıyım? Yani böyle kaygılarla dolu aslında. Hani insan hayal etmeye bile korkar ya. Yani çok şey istiyorum ama benden belki daha çok isteyenler vardır. Rakiplerim çok kuvvetli. Ben bu rakipleri nasıl eleyebilirim diye de endişeli bir yaklaşım içerisinde olabilirsiniz. Bunlara hiç gerek yok. Çünkü bakın bolluk ve bereket kartıyla birlikte geldi. Yani istediğiniz niyeti yapabilirsiniz. Hayal kurabilirsiniz. İsterseniz imgeleme çalışmaları yapın. İsterseniz hayallerinizi, niyetlerinizi yazıya dökün. Çünkü kapılar size açılmış. Bu rakip olarak gördüğünüz kişileri kendinize, yani gözünüzde büyütmeyin. Bunlar çok gidici, kalıcı rakipler değil. Eğer burada hakkı olan birisi varsa o da sizsiniz arkadaşlar. Umutla, güzel bir şekilde geleceğe umutla bakın. Çünkü bakın bolluk, bereket ve gökkuşağı gördünüz mü? Hayallerinizi gerçekleştirmek için kartlar zaten dizilmiş. Peki öncesinde ne olmuştu? Öncesinde ölüm kartıyla kader tanrıçaları kartı birlikte çıktı. Belki bir kişiden ayrılmış olabilirsiniz. Yani bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Evliliğinizi bitirmiş olabilirsiniz. Belki gerçek anlamda bir ebeveyn kaybı ya da çok sevdiğiniz, güvendiğiniz bir kişinin kaybı olabilir. Hiç fark etmez. Fakat bu diyor kadersel etkilerle oldu. Birisi sizin hayatınızdan çekip gittiyse bunun kaderle bir alakası var. Sizinle değil, kaderle alakası var. Bir şeylerin bitmesi gerekiyordu ya da hayatınızdan çıkması gerekiyordu ve artık çıktı gitti. Sonrasında işte böyle daha umutla, daha güzel niyetlerle yeni hayatınıza bolluk bereket içerisinde kapılarınızı açın. Bakın yani asa <laughs> ası arkadaşlar çok güzel. Yani bakın yeniden doğmak kartıyla birlikte çıktı. Hani küllerinden yeniden doğmak. Bak yandım, bittim, öldüm, çok fena haldeyim dediğiniz bir anda yeni bir umut ve yeni bir teklif, yeni bir oluşum. Aynı sihirbazın asası gibi, sihirli değnek gibi hayatınıza bir sihirli değneğin değeceği. Çok güzel fırsatlar, imkanlar, olanaklarla karşılaşacağınız ve adeta böyle bir mucize gibi yeniden bütün kayıplarınızın ardından yeniden hayatınızın güzel bir oluşum halinde dimdik, sağlam, böyle yeşerdiğini gösteriyor. Bakın ya bu kadar güzel olur mu yani? İki kart yan yana harika.
Şimdi bu kartları görünce buradaki hayalleriniz ve ümitleriniz, niyetleriniz daha da bir anlamlı olmaya başladı, değil mi? Aa bak. <laughs> Yani ben şimdi bunları gözünüzün önünde çektim aslında kartları. Hani kendim dizmiş ya da ayarlamış değilim arkadaşlar. Yıldız kartı, bakın şans sizden yana. Ve diyor ki akışta kalın. Akışta kalın. Şans kapınızı çalmak üzere. Zihin çalıştırarak bu güzellikleri alt üst etmeyin. Akışta kalın. Sisteme güvenin. Niyetlerinizi yazın, dualarınızı yapın. Yani bu aynı zamanda yıldızlar, gökyüzü, kader sizin için bakın ne güzel parlıyor. Çok güzel. Ve hayatınız gerçekten dümende siz yoksunuz. Siz sadece akışa bırakın. Hayat sizi nereye doğru götürüyorsa alın, kabul edin. Bakalım nereye doğru gidecek. Bakın daha yüksek bir güç var. Yeni hayatınız, yeni oluşumlar her neyse. Eskide bıraktıklarınızın kat kat üstünde çok pozitif, güzel enerjiler içeriyor arkadaşlar. Ve para onlusu çıktı. Şimdi bu atalar, dedeler, aileyle ilgili bir karttır aynı zamanda. Sanki burada hani bir miras geliri olabilir, aileyle birlikte büyük bir yücelme, yükselme, aile yani kök ailenizden de gelen bir bereketlenme söz konusu da olabilir. Çünkü burada daha yüksek bir güç diyor. Yani hem size yansıyacak hem anne babanıza, köklerinize yansıyacak çok güzel bir gelişmeden bahsediyor bu. Aynı zamanda bekar olanlar için evlilik, yeni bir ailenin oluşumu, düğün, dernek, işte aileyle partnerlerinizi tanıştırma, ailelerin genişlemesi, büyümesi, daha da güçlenmesi anlamına da gelir. Yani gerçekten şu diğer kartları da pek açasım yok işin açıkçası. Çünkü burası o kadar güzel, sanki böyle elim yani seçerek koymuşum gibi geliyor. Bakın burada bir mahkeme kartı çıktı ve şişedeki mesaj çıktı. Şimdi bu gerçek anlamda bir yasal sürecin içerisinde de olabilirsiniz. Ya da böyle bir süreç başlatacak olabilirsiniz. Bu mal mülk mirasla ilgili de olabilir. Gelen bir mesajla ya da devletten gelen, resmi bir kurumdan gelen bir evrakla, bir yazıyla birlikte sanki resmi bir süreç başlayacak gibi de duruyor. Diğer yandan da Bu bir uyanış kartıdır. Alacağınız bir haber, size söylenen bir söz, sizde sanki bir uyanışa sebep olacak. Geçmişi şöyle bir taradıktan sonra nerede hata yaptım, bundan sonra neler yapabilirim gibi kendi kendinizi adeta böyle bir mahkemeye almak, yargılamak da olabilir arkadaşlar. İkisi de mümkün. Fakat burada şişedeki mesaj pozitif anlamda güzel mesajların geleceğini söylüyor. Burada kötü şeyler yok. Gayet pozitif gelişmeler var. Şimdi asa onlusu ve yol ayrımı çıktı. Şimdi burada bir sorumluluk alacağınızı söylüyor. Ya da bugüne kadar sırtlandığınız bütün sorumlulukları artık hakkı olanlara, yani sorumluluğu üstlenmesi gerekenlere verip artık biraz dinlenme vaktine geçmeniz gerekiyor. Bu bir. Çünkü artık taşıyamaz duruma geldim. Çok ağır gel, belim büküldü. Artık taşıyamıyorum bu sorumlulukları dediğiniz bir anda işte sorumlulukları paylaşıp ve bazı kişilerle de yolunuzu ayırabilirsiniz. Evet, sanki burada bir paylaşım var ama sorumluluk paylaşımı. Artık ben bu kadarını yapmayacağım. Hani bugüne kadar yaptım. Bundan sonra artık bu sorumluluğu paylaşalım. Ben tek başıma bunları götüremem dediğiniz bir durum arkadaşlar. İşte hani boşanmış olanlar olabilir. Bu mahkeme süreci belki böyle bir süreci gösterebilir. Burada da tabii herkes için farklı farklı yorumlar, binlerce yorum yapılabilir. İşte evliliğin bitişi, işte çocukların sorumluluğunun bölüşülmesi ya da bir ev sorumluluğunun bölüşülmesi. İşte hani sen bunu al, ben bunu alayım, sen yoluna ben yoluma gibi böyle bir tavır da olabilir. Tabii bu herkes için geçerli değil. Şu anın enerjilerindeki potansiyellere uygun olanlar için. Ve sonrasında bakın aslan ve güç kartı geldi. Siz o kadar güçlü bir pozisyonda yükseleceksiniz ki insanlar sizi, bakın gözlemci kartı çıktı. Diyecekler ki ya bu buradan buraya nasıl geldi? Hani <laughs> bu dün ağlıyordu. Hani Geçen sene biz bunu işte böyle kahrolurken, bilmem ağlarken, işte depresyondayken görmüştük. Şimdi bu nasıl böyle oldu diyecekler. <laughs> Yani bu güç nereden geldi buna? Ve sizi o kadar merak edecekler ki böyle geriden geriden sizi stalklayacaklar. Bu gücünüzün kaynağını merak edecekler. Nasıl oldu bu iş diye. Ve siz de gayet keyifli keyifli arkanızı bakın aslana yaslamışsınız büyük bir güce. Çok keyifli keyifli bu güneşli günlerin keyfini çıkartacaksınız. Millet merak ede dursun. Siz gününüzü gün etmeye bakın arkadaşlar. Bakın. Evet, burada da Azize ve çatışma ve kaos kartıyla birlikte gel. Şimdi bu da en son kart. Evet, sizin bu gücünüz, bu kudretiniz, bu hayatınızdaki yenilikler bazı insanların negatif anlamda çok dikkatini çekebilir ve sizinle çatışmaya da girmek isteyebilirler. Arkanızdan dönen bazı gizli, sizden saklanmış sırlı durumlar varsa bunları da öğreneceksiniz ve bu evet birileriyle tartışmanıza, çatışmanıza sebep olabilir. Çünkü bazı sırlı noktalar açığa çıkıyor. Evet, bilmediğiniz şeyleri öğreneceksiniz. Arkanızdan bayağı konuşulmuş, bayağı işler dönmüş, bayağı bayağı bir şeyler olmuş arkadaşlar. Ama öğrenmeniz sizin için iyi bir şey. Kim neymiş, ne değilmiş hepsi açığa çıkabilir. Evet, terazi, yükselen terazi, ay burcu terazi. İnanılmaz güzel bir açılım oldu. Şimdi bir de Lara Tarot'tan 3 kart çekeceğim arkadaşlar sizin adınıza. Bakalım burada ne diyor? Kutsal kadın, koruma, evet. Ve yolculuk. Kendinize bir koruma mı yaptıracaksınız acaba? Bir kadın, böyle şamanik bir kadın olabilir. Şeyleri hani böyle ezoterik güçleri çok, ne bileyim sezgileri kuvvetli, şey gibi hani böyle guru gibi bir kadın karakter olabilir. Sizi böyle her zaman koruyan, kollayan bir insan olabilir. Sanki böyle bir insanı ziyaret etmek için Bir yolculuk yapacaksınız. Bakın yolculuk var. Burada koruma çıkmış. Bir de kutsal kadın çıkmış. Bir kadınla alakalı ama koruma, kollamayla alakalı bir durum ve bir yolculuk var arkadaşlar. Bunu artık kendi hayatınızda bunu bir yere oturtun siz. Bu üç kart böyle geldi. Şimdi bir de belki de bir kadını, hani ya anneniz, aileden yaşlı bir kadın, ne bileyim yardıma ihtiyacı vardır, hastadır, sizden belki yardım istemiştir. Onun için, onu korumak için siz gidebilirsiniz. Ama bir yolculuk var burada. Şimdi melek ve esma kartlarımdan da bir kart çekeyim. Buradaki mesaj nedir? Ya adil kartı. Yaşam sana yaşamındaki terslikleri yoluna koyabilmeni sağlayacak seçeneklere sahip olduğunu hatırlatıyor. Evet, çok güzel bir mesaj. Zaten burada bir sürü seçenek var önünüzde ve hayatınızı yoluna koymak için bu seçenekler sizin önünüze sunuluyor. Bütün terslikler diyor yoluna girecek. Zaten ya adil kartı adaletle alakalıdır. Ne demek? İlahi adalet tecelli edecek sizin için. Hiç meraklanmayın. Siz akışta kalın. <clears throat> Hani su akar yolunu bulur tarzında her şey yoluna girecek arkadaşlar. <clears throat> Evet, terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.